Dostlarım merhabalar, hoş geldiniz. Sıralı maçtayım arkadaşlar, tekim. Karşı piklere göstereyim. Vallahi istekle sola girdim. Umarım ilk maçtan yapıştırırız videomuzu. Hayırlısıyla yolumuza bakarız. Gece saat bir. Ee, ablamın yanındayım. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Bizim aile evinde internet kötü. Şuraya geldim bir video çekeyim. Yoksa işler yaş. Karşımızda İlhamlı Layla var hocam. Ne demek bu? Oyun uzarsa içimizden geçer demek. O yüzden erkenden oyunu kapatıp vurup çıkmak demek. Yoksa işimiz zor gerçekten. Benim iki katım menzili var çarın. on iki level olduktan sonra İlham'la beraber ben onu görmeden bana iki tane vurur. Tabii düzgün bir fight dönerse ben de onu görmeden ona iki tane vururum. Bu işler böyle dayı. Pasifi kullanırsak ondan büyük menzilimiz var. Neyse halledeceğiz. Her şeyi halledeceğiz. Hop hop. Şöyle fight döndüğü zaman direkt fightlara uçmam lazım. Oralardan bir skor mukor bir şeyler kapacağız. Saber. Saber skor uğruna öldü hocam. Şunu keselim. Para verir. Az da olsa öne geçeriz de. Yengeci vereceğiz değil mi bu sefer de? on gold on gold'dur dedik de dur bakayım. Ona bir W. Aa, burada değil. Okey. Nice hocam. Hop diyelim şöyle bir tane tükürelim kafasına. Bak şimdi bak. Bait attık, bait attık. Bilerek dayak ye, bilerek dayak ye, bilerek dayak ye. Vur kafasına. Saplayamadık ama. Nice, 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 nice kral. Ya alırdım ben onu da neyse canın sağ olsun. Flash atmadı değil mi o çocuk? Onu ben alayım o zaman. Yani Saber dolaşım galiba. Kral ne yapıyorsun? Oha. Yani adam W atar diye böyle bir W Q kombosu yaptım ama o W atmadığı için bizimkilerin yanına gitti adam. Normalde duvara saplanacaktı. Yani onun oynayışı benim istediğim gibi olmadı. Hop onu da aldık. Şunu da kestik. Nice hocam nice, çok güzel başladık. Arkadaşlar videoya güzel bir like atarsanız çok sevinirim. dokuz bin altı yüz abone olmuşuz. Ellerinize sağlık. Sıradaki hedefimiz dokuz bin yedi yüz abone. on bin aboneye de adım adım ilerliyoruz. Parmakçıklarınıza sağlık arkadaşlar. Her şey için teşekkürler. Şimdi bu Layla'nın canını okumuşken baskıyı devam ettirmemiz lazım. Yorumlarda saldırı hızı videosu istemişsiniz. Genel olarak bunu atıyorum zaten. Kritiği nadir atıyorum ama sıkıntı yok. Ne isterseniz onu çekeriz. Amblemi istemişsiniz. Amblem göstereyim. Agalar ben bunu kullanıyorum. Menzilimiz kısa. Çok fazla fokus yiyor çar. O yüzden insanlar kafamıza kafamıza çöküyor. Malum. Kalkan alıyorum. Bunu kullanıyorum. Çok fazla stun olmadığı durumlarda. Kendimi koruyarak Q stackliyorum. Vuruyorum, çıkıyorum, vuruyorum, çıkıyorum. Ulti dönünce oraya gideceğim. Layla'nın buraya gelesi yoksa beni ilgilendirmiyor hocam. altı iki olmuş skor. E, zerre görüşüm yok. Salladım bir tane. O hiçbirine değmedi lan. Peki. Değmediyse gitmeyiz. Bizi istemeyeni biz ister miyiz? Eyvah eyvah. Buna bassam bir şey ifade eder mi?
Oyalayacağım biraz sadece. Yani. Yapacak bir şey yok. Hiç düşünmedim ya Saber'ın buraya geleceğini, kaplumbağa falan vardı ya. Ulti attık. Gerçi iki üç tanesinden görüş aldık ama bir anda çökeceklerini tahmin etmemiştim. Bu arada ortalıkta bir salgın var. Kendinize dikkat edin. İnsanlar kusuyor. Bir acayip karınları bozuluyor. Bir haftada geçmiyor. Bizden iki kişi yakalanmıştı. Geçti. Allah'tan iyiler şimdi de. Saber'ın burada olmasından korkuyorum şu an. Şu çimdeyse öldüm. Muhtemelen burada. Bu Cecilion Blay'la bu kadar önde oynamaz yoksa. Gitmem ki, bana ne. Güzel. Saber oradaydı, belliydi. Hocam. Bir dakika. Şunu saplayayım şuraya. Franco bir tık çalmayı oynuyor ha. Hiç hoş değil. Neyse ki sizin A D C'niz kaliteli. Hadi bakayım. Size diyorum ha. Güzel izleyiciler. Sizin A D C'niz kaliteli hocam. Gankleri yemiyor. Pusuları yemiyor. Kalite deyince Lia çıkıyor. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar burayı da hemen itelim. Ayakkabı al- almayacağım. Bugün ayakkabısız oynayalım. Şunu çıkabilirim aslında. Şu an öndeyim. Hasar olarak vururum zaten. Bir tık kendimizi koruma adına bunu alalım. Hem oradan kalkan olsun hem şeyden kalkan olsun. Midas çok iyi ya. Bu aralar A D C'lere de ilk bunu çıkıyorlar genelde. Saber ultini attın, girdim. Atmazsan girmem kral. Franco iyisin ha, helalim var. Vallahi helal olsun. Hayat Benedetta'nın ölmüş Saber ulti atması kadar saçmaydı. Şey, ölmüş Alfa'ya. Olsun, canı sağ olsun. Şimdi oradan bir şey çıkmayacak galiba. Hemen gelelim şu altı itelim. Maymun ne oynuyor? Maymun orman oynuyor ve hiç ölmemiş. Denesem yanlış mı yaptık? Ya ama hiç hoş değil bu ya. Of. Hemen art modu açtık arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bundan sonra canlarını okuyacağız. Nana uyuyor. Yani kral saat geç. İnsanlara karışma. Burayı şöyle hızlı hızlı itelim. Bu itemi de bitirdik. Gayet iyi. Saber ulti. Şurada vurdum Saber'ı da o beni ultiye alacak. Ben W atacağım. Bir sonraki düze ölür dedim, ölmedi. Yapacak bir şey yok. Ulti alsaydı ben ölürdüm. Arkasında insanlar falan vardı. Dırırım dırırım. Benim ölmemem daha önemli. Kessene şunu. Gel buraya. Açtın mı İlhan'a? İlla beni ciddi oynatacaksınız. Burada sakin sakin eğleniyorum ben ne güzel izleyicilerimle. Bak ya. Allah'ım direkt geliyor kafama ulti atıyor. Ya önünde nana yok mu senin? Ulti atarsan ölürsün kardeş. Şurada bir bıçak gördüm. At kral nanaya ultini. Ya da atmasan da olur. Midas'ımız var zaten. Hoppa. Canavar avcısına çıktık. Hemen çıkalım. Hemen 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 hemen. De şu maymunun splitine dikkat edin ya. Kuleleri alıyor eleman. Dur kral şunu alayım geldim. Bunun safı vardı zaten. Karşı koyamaz kardeş. Kim ananı avradını? Evet, Midas işe yaradı.
Kral şunu da alırsak şu elemanın skoru iyiydi de. Neyse tamam. Maymun atlar diye kalkan bastım da atlamadı. Güzel. Hard modumuz işe yaradı hocam. Canlarını okumaya başladık çıtarından. yedi K'da farmımız var. Alfa ne korkaksın ya. Allah seni ne yapmasın ya. Ya orada ben birazcık eğleneyim dedim Alfa'yla da. Adam ulti atmadı. Maymun gelince de öl ölme korkusuyla hata yaptık. Sıkıntı yok. Ma Oo maymunun farmı ne öyle? Oğlum laş. Alo. Maymunla uğraşılmaz. Arkada Alfa'yı gördüm. O yüzden kendim şöyle geri alıyorum. Kral şuna bir ulti atsana ha. Maymunu versenize bana. Ha da geldi maymun. Çık önümden. İnşallah buradasındır. Ya oğlum kaç tane şey var bunun ya? Arkaya bırakıyor, öne bırakıyor. Her taraf klon oldu la. Dur bunları da alacağım. Güzel. Hadi lord lord lord. Ayakkabı almayacaktık. Gene almışız. Bir tane şundan çıkacağım. Dur maymun nerede? Şu maymuna dikkat. Oğlum kafam kaşınıyor ya. Bizim orman Granger. Granger ne yapıyorsun kral? beş bir oynuyorsun. beş bir oynuyorsun. yedi stack'in var. Nasıl iş la o? Nana, Layla sen de kral. Ben kesemeyeceğim onu. Yardım edeyim sana. Kral şu lord'u al sen. Ya uf, alamayacak ha. Kim aldı? Kim aldı? Görmedim. İyi almışız. Üf, işi gücü bıraktık, maymunla uğraşıyoruz. Ne maymunmuş. Gittik O T P'sine mi denk geldik ya? İt kral it. Bizim lord gitsin oradan. Ben buna saldırsam şu an ölebilirim. Kalkanım yok. Dur bakayım. Şurada ulti şey yapacak muhtemelen de. Ha. Hayret şaşırttı. Mide gitmiş. Oğlum nasıl oluyor bu? Nereden uça uça gidiyor böyle? Franco var diyor orada. Ana bir tane maymuna maç vereceğiz. Kral. Kral şuna ulti at. Ya Franco eşeksin kanka. Güzel çekiyorsun eyvallah da. Biz bu adamı böyle kaybederiz ha. Bizim bunu kesip oyunu bitirmemiz lazım. Yoksa olur. Oo tipe bak. Da bırak la şunu, bırak bırak bırak. Maymun keseceğiz la, maymun maymun.
Ulti atmıştır diye düşünüyorum. Aa, kendi de savaşmıyor. Atıyor klonları, klonlarla uğraşıyoruz ha. <laughs> Tam şerefsiz ya. Helal olsun, güzel oynuyor. Sen onu aldın. Layla kasacak. Ben ondan korkuyorum. Erken oyunu maymun taşıdı, uzayan oyunu Layla taşıyacak. Şöyle Layla'ya uzaktan uzaktan vuramadık. Senin oynadığın maymuna. Abi yakalatmıyor kendini ya. Allah Allah. Kral toplan da. Öf. Midas'ım gitti. Ne alabilirim ki ben bu maymuna? Kanka ona ben nasıl yetişeceğim? Maymun geliyor. Abi yakalanmıyor. Yok yok yakalanmıyor çocuk. Yakalayamıyorum ben bunu. Klonları tek atıyor bunun bana. Taktı Cecilion'a, alfaya kafayı tutmuyor maymunu çocuk. La oğlum siz eşeksiniz la. Harbi siz eşek. Ya bu ne oğlum ya? Başlarım şimdi maymunun adı şeyine de. Bu ne ya? Adam klonları atıyor gidiyor, ölüyorum la. Yanlış yaptım. Çok yanlış yaptım ya. Uğraşmayacaktım maymunla. Ben de onun gibi split atacaktım. Ya bitti ki oyun. Nasıl tutacağız şimdi bunu biz? Bir tane maymun tutacaksın lan. Bir tane. Adam hayatının maymununu oynuyor. Şunun attığı ultiye bak. Böyle takım olursa tutamayız tabii maymun. Şuna klonu atıyor gidiyor. Ben klonlara ölüyorum arkada. Böyle iş mi olur ya? Kuleye fokuslarsa bitti oyun. Layla, Saber hiç kimse bir şey yapmadı. Bir tane maymun. Tutla artık. Şu maymunu ne olur tutla. Tut da bitirek la. Oyun bitecek ha milyon girerse. Tipe bak, kafayı yersin ya.
Oğlum. La oynasanıza. Kanka canım yok. <clears throat> Hepsi ölmüş la. bir ve beş attım. Hepsi ölmüş la. Vay anasını la. Alfa'ya da bayağı vurdum ama. Sana var ya bir söverim Franco. Oyun bitecek saldır diyor hala. Şu eşeğe baksana. Hala giriyor. Ya geberin ya. Kaybedin ya. Üf. Aman. Sizle mi uğraşacağım?
Ulti hazır değil.
Ya of. Kafayı yiyeceğim. Adama hiçbir şey yapamıyorum ya. Adama değil karakteri hiçbir şey yapamıyorum. Deli olacağım. on dakikalık maçtı. Yarım saattir oynuyoruz. Yine alfayı tutuyor ya. La maymun yanımıza giriyor. Maymunu niye çekemiyor bu çocuk? Güzel çekiyor eyvallah da maymunu çekemiyor. Ya şunun attığı ultiye baksana. Oto oynuyor. Benedetta'yı oto oynuyor adam. Böyle bir şey mümkün mü ya? Reziller ya. Utandım vallahi utandım şu videoyu atmaya. Vallahi arkadaşlar elimden geleni yaptım. Tablo bu. Oyun bilmez Granger, oyun bilmez Dana'yla bu kadar oluyor. Yani yapacak bir şey yok. yüz on üç K vurmuşum. Maymunun eline sağlık. Bayağı güzel oynadı çocuk. Maymun versus Moskov gibi oldu bu birazcık. Gerçi adamlar da Cecilion oynamış. Bizde de Franco yani güzel çekti, hakkına girmeyelim. De işte bir tane maymunu tutması gerekiyordu. Onunla harici herkesi tuttu. Bilmiyorum, iki versus iki gibi oldu. Diğerleri Allah'a emanetti zaten iki takımda da. Yani onlar kazandı. Yapacak bir şey yok. Adam zirve maçıydı muhtemelen.